Hindi. Polonya Türkiye'nin Varşova Büyükelçiliği'ndeki oy kullanma yerel saatle 21.00'de sona erdi. Türkiye'nin Varşova Büyükelçisi Cengiz Kamil Fırat, vatandaşların oy kullanma sürecine yoğun ilgi gösterdiğini kaydetti. Fırat, "Vatandaşlarımızın yoğun talebini karşılamak ve bekleme sürelerini kısaltmak amacıyla ek sandıklar kurduk. Çoğunluğu genç seçmenlerimizin gösterdiği ilgiyi takdir ediyor, vatanımıza hayırlı olmasını diliyorum." Ve millet değerlendirmesini yaptı. İsviçre İsviçre'nin başkenti Bern, Cenevre ve Zürih'te 3 farklı noktada kurulan sandıklarda 29 Nisan'da başlayan oy kullanma süreci sona erdi. Bu süreçte seçmenler Türkiye'nin bu üç misyonunda yerel saatle 0900-2100 saatleri arasında oy kullanabildiler. Türkiye'nin Cenevre Başkonsolosu İpek Zeytinoğlu Özkan, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Cenevre'de sandıkların 9 gün boyunca 0900-2100 saatleri arasında açık kaldığını söyledi. Özkan, "Vatandaşlarımızın seçime yoğun ilgi gösterdiğini gördük. Bu yıl 2018 seçimlerine göre daha fazla katılımla oy verme işlemi gerçekleştirildi. Lojistik ve fiziki tedbirleri zaten belediye olarak almıştık. Başkonsolosluk, sandık kurullarımız ve gözlemcilerimiz oy kullanma sürecinde son derece destekleyici oldular. Uyum içinde çalıştılar." İsveç oy verme işlemi İsveç'te 1 Mayıs Pazartesi günü başladı ve yerel saatle 2100'de sona erdi. Başkent Stockholm'de düzenlenen Stockholm Fuarı'nda 7 gün boyunca kullanılan oylar, sandık görevlileri tarafından poşetlere konularak mühürlendi. 42.800 Türk seçmenin kayıtlı olduğu İsveç'te resmi olmayan rakamlara göre 13.669 kişi oy kullandı. 24 Haziran 2018 tarihinde yapılan Cumhurbaşkanlığı ve 27. dönem milletvekili seçimlerinde 10.700 kişi oy kullandı. Stockholm'deki Türkiye Büyükelçiliği Müsteşarı Çınar Ergin, oylamanın 7 gün sürdüğünü söyledi. Ergin, seçime katılan sandık gözlemcilerine teşekkür ederek, seçimin ilk günlerinde uzun kuyruklar oluştu. Vatandaşlarımız sağduyu ile sandık başına gittiler ve sorunsuz bir şekilde oy kullanma işlemini gerçekleştirdiler. Bulgaristan Bulgaristan'daki Türk vatandaşları, Sofya'daki Türkiye Büyükelçiliği ile Filibe ve Burgaz Başkonsolosluklarında sandık başına gitti. 7900 kayıtlı seçmenin bulunduğu ülkede, başkent Sofya'da 1148 seçmen oy kullandı. Seçime yoğun ilgi gösteren seçmenler, 4 Mayıs'ta sandıkların açılmasıyla Türkiye'nin diplomatik temsilciliklerinin önünde kuyruk oluşturdu.
4 gün süren oylama sürecinin sonunda Türkiye'nin Sofya Büyükelçiliği görevlileri gözlemciler huzurunda toplanan oyların bulunduğu zarfları çuvallara doldurarak mühürledi. Sofya ve ülkenin ikinci büyük şehri Plovdiv'de kullanılan oylar Türk Hava Yolları tarafından 8 Mayıs Pazartesi günü Türkiye'ye gönderilecek. Bulgaristan'ın doğusunda Karadeniz kıyısında yer alan Burgaz'daki Türkiye Başkonsolosluğu'nda kullanılan oylar karayoluyla Türkiye'ye taşınacak. Sofya'daki Türkiye Büyükelçiliği yetkilileri, oy verme sürecinin sorunsuz geçtiğini ve Bulgaristan'da verilen tüm oy pusulalarının